İsrail ve İran halkları acaba bu savaşla ilgili ne düşünüyor? Bir de ona bakalım.
Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'daki nükleer tesislere saldırısı Tahran sokaklarında tepki uyandırdı. Mikrofon uzatılanlar Amerika'nın bölgedeki çıkarlarını tehlikeye attığını söylüyor.
Ne yazık ki Amerika Birleşik Devletleri beyhude bir hamle yaptı. Çünkü sonuçta olan biten İran ve İsrail arasındaydı. İki ülke karşı karşıyaydı. Ancak ABD müdahale etti ve sonuç olarak bölgedeki kendi çıkarlarını tehlikeye attı.
Onlar bunu daha fazla koz elde etmek için yapıyorlar. Amaçları taviz koparmak. Biz müzakerelerle uğraşırken onlar güçlerini göstermek istiyorlar. Sizden her şeyi talep edebiliriz ve siz de müzakere masasına gelmek zorunda kalırsınız diyorlar. Ancak bu böyle olmamalı. Müzakere ediyoruz. Evet ama ilkeler çerçevesinde, gücün gölgesinde değil.
İsrailliler ise Amerika'nın müdahalesinin ardından savaşın sona ermesini umuyor.
Her şeyden önce Başkan Trump'a teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bence çok iyi bir karar verdi. Bu savaşın sonu olabilir.
Savaşın sona ereceğine inanmak istiyorum ama emin değilim. Çünkü İran halkının, hükümetinin oldukça kibirli, biraz küstah olduğunu düşünüyorum. Umarım aklı selimi dinlerler.